Merhaba arkadaşlar. Bugün internet sitesinden aldığımız oyuncakları açıyoruz. Dört tane oyuncak aldık. İlk bununla başlamak istiyorum. Bu Barbie'nin böyle içinden hayvan çıkıyormuş. Açalım böyle. Şuna. Zormuş da paketi açmak. Gerçi kolaymış. Ben bunu kolay. Zordur falan dedim ama kolaymış bu gayet. Uy. İçinden çıkıyor. Çıktı. Çıktı çıktı. Açtık. İçinden hangi oyuncak çıkacak merak ediyorum. Ay açılamadı. Açıl. Lastiği <laughs> görmeyen insan budur. Çıktı çıktı. Heh, tamam. Açtık. Arkadaşlar bu arada ben bunu ilk defa aldım. Hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Heh, çıktı. Tamam. Aa, içinden şöyle bir şey çıktı. Bakalım ne çıkacak. En son figürü açacağım hayvanı. Açtım. Bu çıktı. Böyle bir şey çıktı. Tamam. Şunu açtık. Açtıklarımı oraya kenara koyuyorum. Uy. Makası tutamadım. Heh. Tamam. Uy. Açtık açtık. İçinden bu çıktı. Çok güzel bir taçmış bu. Ya ne çıktı anlamadım ki. Hayvanın, hayvanın taşla ne işi var? Ne işi var? İçinde güzel bir şey var bunun. Bak kesin diyorum, içinde güzel bir şey var. Kesin. Oh, çok güzelmiş bu. Çok güzel bir örtü şey yapmışlar. Yastık gibi bir şey var mı diye baktım, yokmuş. İçindekiler boşaldı, geriye bu kaldı. Şöyle ne olduğunu tahmin ediyorum. Bu suya sokuluyormuş sanırım. Hemen ben bunu suya sokacağım, sonra geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar suyu getirdik. Hemen şöyle dökeceğim, koyacağım. Çok fazla elim mor oldu bu arada. Ben bu açılıyor, evet. Ben bunu ilk defa aldığım için böyle suda açılacağını bilmiyordum. Böyle bir bekleyeyim. Aa, burnu çıktı. Şöyle de ovalıyorum <laughs> çıksın diye.
Çıkıyor çıkıyor. Su mosmor oldu ya. Hayatımda ben bu kadar boyanmış bir e, hayvan <laughs> görmedim. Ya neden bu şeye koyuyorsunuz ya? Neden buna koymuşsunuz ki siz? Bu kadar boya ne için yani? Alt tarafı bir hayvan için mi? Arkadaşlar bu bizim şöyle bir şey çıktı. En fazla bu kadar temizleyebildim ben. Ee, öbür oyuncaklarla devam edelim bence. Bu da suda beklesin böyle. Şey olur. Açılır zaten, boyaları çıkar. Tamam. Sırada bu mangal seti var. Mangal seti. Evet. Şurada bir bant var mı diye bakıyorum. Yok. Sanırım... Ah, neden çıkmıyor bu? Paketi yırttım. Açtım. Açtım, açtım, açtım. Ay. Yere düştü. Bir dakika alıp geliyorum. Şu düştü. Bu ne? Böyle bir şey çıktı içinden. Arkadan bastırarak çıkaracağım ben bunları, daha kolay çünkü. Çıkarsa tabii. Bayağı acıtacağım. Neden çıkmıyor bu ya? Bir dakika. Fırladı. Fırladı fırladı, aldım. Bunlar çıkıyor mangal setinden. Bunlar çok da güzel şeyler çıkıyormuş. Heh, şöyle oturttuk. Bu ketçap, bu da mangal şeyini şöyle. Ben bunu daha büyük bir şey diye bekledim ama çok da kanmayın böyle şeylere. Biz kanmışız. Kanmayın, dikkatli olun siz. Şunun aksesuarlarını şunun yanına koyayım da şu köpeğin. Sıra bu var. Ben bunu çok sevdim. Hiç bunu almadım. Gerçekten ben bu oyuncakların hiçbirini almadım daha önce. Yeni sanırım bunlar. Çünkü aldığımızda yeni ürün gibi bir şey yazıyordu sanırım bunlarda. Şunu arkadan açacağım ben.
Hiç hayatımda bu kadar bir oyuncak görmedim ya. Ben çıkartalım mı? Şöyle ben bunu çok sevdim gerçekten. Ambulans oyuncağıma da yakışır diye düşünmüştüm Barbie'nin. Şöyle koyalım Chelsea'mizi. Zormuş bu. Ben şunları bir çıkartayım. Bayağı bir inceledim ben bunları. Kırılmadı değil mi? Çok kötü değişik bir ses geldi. Ha, onları koydum ben. Çok sertmiş bu. <laughs> Heh, hayatımda bu kadar sert bir şey görmedim ya. Çıktı. Çıktı. Heh, bunu çıkardık. Şunları da hemen bir kenara kaldıralım. Doktor setimize. Şöyle. Hı. Tamam. Sıra buna. Bunlar gerçekten bir sürü kıyafet satılıyor. Ben bunu çok beğenmiştim. Makasa gerek kalmadan açtım. Çok kolaymış bunu açması. Ben buradan sökmeye çalışıyorum. Ha, buraya sabitlenmiş bu. Bak makasa gerek kalmaz dedim arkadaşlar. Demek ki bu makas şey uğruna yapılan arkadan mı? Arkadaşlar açtım. Şöyle arkasında değişik bir şey varmış bunları sabitlemek için. Şuradan bir yerden görünüyor. Du. Eh, evet buldum. Hemen şöyle bir zarar vermeden. Heh. Aa, bunu da mı yapışmış? Bunu da şey koymuşlar sanırım. Evet. Buraya da koymuşlar. Heh. Çıktı bu. Çıkarttım şöyle.
Aksesuarlar şimdi çıkıyor. Ha, aksesuarları çıkardık. İşin en zor kısmı şu. Eh, aa, bu kolaymış. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Ben hiç böyle bir şeye bağlı olduğunu düşünememiştim. Arkadan da şey müdahale edelim şöyle. Makası bırakayım da bir elimden kaza olmasın. Heh, çıktı. Tamam. Bunu da böylece açmış olduk. Hoşçakalın arkadaşlar. Aldıklarımı son kez göstereyim. Şöyle kıyafetler, böyle aksesuarlar, kolye ve bilezikli. Sonra bu böyle taçlar falan var onlarda. Kelsimizin doktor seti ve mangal seti. Beğenmeyi ve abone olmayı kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.